Oy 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 oy. Oy ay. Allah. Baron çok fena.
Senin ben Allah'ın şuna bak ya.
Tamam.
Evet, ben biri sataşsın diye bekliyor.
Tam küçük enişte, tam tam. Şuna bak.
Abla ağzını yalaması normal değil mi?
Normal. Küçük mü ama?
Ateş. Gel.
Barona avlamıyor. Baron sesini çıkar, alıştı barona.
Aynen. Bak bak. Barona hiçbir şey yapmıyor. Baron da ilk günkü gibi ama onu hırpalamıyor. Hiçbirini hırpalamıyor. Baron da alıştı. Değil mi Ateş? Ateş. Bana bak bakayım.
Öyle alıştı.
Heh.
Pamuk korktun mu?
Alıştı alıştı. Ona da alıştı. Baron bunları ilk gün bir hırpaladı. Bir hırpaladı.
Gerçekten.
Şimdi dokunmuyor.
Abla sen de videoya çeksene.
Zaten ablanın telefonuyla çekiyorum şu anda.
<laughs> Hiç fark etmedim.
Pamuk korktun mu?
Alıştı alıştı. Ona da alıştı. Baron bunları ilk gün bir hırpaladı. Bir hırpaladı.
Gerçekten.
Şimdi dokunmuyor.
Abla sen de videoya çeksene.
Zaten ablanın telefonuyla çekiyorum şu anda.
<laughs> Hiç fark etmedim.
Bakayım sana. Bak Baron yapın lan.
Ben de kucağıma alayım mı abla?
Dur şu an oynuyor.
Abla alayım.
Düşürürsün. Ha, yattı bıraktı kendini.
Alıştı, ona da alıştı işte. Avlamayı kesti. Ama iyi bari, hemen alışıyor.
Abla su nereye gidiyor?
Ha?
Su nereye gidiyor?
Bunu sahibine
Bak hemen alışıyor.
pati atıyor. Hiçbir şey yok.
Kesti. Ama iyi bari, hemen alışıyor.
Abla su nereye gidiyor? Su nereye gidiyor?
Sahibi.
Bak hemen alışıyor.
Pati atıyor, istiyor. Dur Reyos, bırak pamukla oynasınlar. Kokluyorlar birbirlerini.
Hiç bu sahibinin peşinden gitmiyor.
Oğlum. Baron, kardeşler mi geldi?
Hiç sahibinin peşinden gitmiyor.
Dur Reyhan bırak, kokluyor bak o onu.
Hiç sahibinin peşinden gitmiyor.
Çünkü o daha bebek.
Evet, diğeri gitti.
Bebek bebek. Değil mi? Değil mi?
Pusu nereye gitti?
Ha, sahibiyle.
He.
Eren gitti ya peşine gidiyor.
Tamam, uzaklaşmasın da. Ateş.
Baron nerede?
Baron gel buraya. Buraya gel. Koş.
Pusu nerede?
O tarafa gitmiş.
Geziyor.
Bak yeni arkadaş.
Baron hiç.
Ülkeye de bir ilk gün alışmamıştı. Ondan sonraki gün alıştı.
Tamam, onlar yine döndü birbirine.
Barona zaten alıştı. Nereye?
Tamam, uzaklaşmasın da. Ateş.
Baron nerede?
Baron gel buraya. Buraya gel. Koş.
Pusu nerede?
O tarafa gitmiş.
Geziyor.
Bak yeni arkadaş.
Baron hiç.
Ülkeye de bir ilk gün alışmamıştı. Ondan sonraki gün alıştı.
Tamam, onlar yine döndü birbirine.
Barona zaten alıştı. Nereye?
Hindi bacak ya. Çapraz bacak ya. Baron.
Bunlar da şey ağır abiler.
Hadi ben gidiyorum, gel. Ah, seni korkuttun lan.
Hayır, hayır, hayır Pamuk.
Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor.
Gel gel oynuyor.
Onlar oynuyor.
Hayır, canı acıdı ya.
Bir şey yapmıyor.
Acımaz acımaz.
Acımadı o. Korktu, bir anda korktuğu için oldu.
Birden.
Pitbull mu?
Benim de kandal kurdum. Ya. Sen nerede
Gel kızım. Abi neden?